Kadınların yüzde dokuzu bunu asla yapmaz ama erkekler buna bayılır. Bu abartılı gelebilir ama dürüstçe söyle. Her şeye sahip gibi görünen, güzellik, zeka, özgüven, bir kadını ne sıklıkla görüyorsun ama yine de erkeklerle gerçek bir bağ kuramıyor. Bu, görünüşle, parayla ya da özgüvenle ilgili değil. Gerçek şu ki, çoğu kadın onları karşı konulmaz kılacak bazı küçük ama güçlü jestleri gözden kaçırıyor. Bugün sana erkeklerin gizlice arzuladığı ama nadiren itiraf ettiği yedi gizli dileği açıklayacağım. Bunlar bin kez duyduğun tipik flört tavsiyeleri değil. Bunlar erkeklerin seni algılama şeklini kökten değiştirebilecek ince psikolojik tetikleyiciler, bilimsel verilerle ve antik stoacı bilgeliklerle destekleniyor. Seni unutulmaz kılar, kendini kasmadan ya da sahte davranmadan. Bir düşün, erkeklerin kendilerinin bile farkında olmadığı bilinçdışı arzularına hitap edebilseydin ne olurdu? Onların peşinden koşarak ya da değerini ispatlamaya çalışarak değil, erkeklerin gerçekten kendilerini görülmüş, arzu edilmiş ve duygusal olarak bağlanmış hissetmelerini sağlayan şeyin ne olduğunu anlayarak fark yaratabilseydin. Bu sırları bilmiyorsan büyük bir eksikliğin var demektir. Belki şu anda derin bir çekim yaratma fırsatını kaçırıyorsun. Öyle bir çekim ki o seni vedadan çok sonra bile unutamaz. Bu yüzden sonuna kadar mutlaka kal. Son sır en güçlü olanı ve onu bir kez anladığında çekimi bambaşka bir gözle göreceksin. Başlamadan önce bu devrim niteliğindeki teknikleri gerçekten ustalıkla uygulamak istiyorsan bana bir iyilik yap. Beğen tuşuna bas, kanala abone ol ve zil simgesini aktif et ki hayatını değiştirebilecek hiçbir ipucunu kaçırma. Sır no bir, samimiyet öncesi dokunuşun gücü. Düşünsene, bir randevudasın. Sohbet iyi gidiyor, o gülüyor, her şey mükemmel görünüyor. Ama yine de bir şey eksik. Gerçek bir bağ olmadığını hissediyorsun. İlgili gibi ama tam olarak orada değil. Daha sonra ona mesaj atıyorsun. Cevap yok. Ne oldu? Birçok kadın sadece kelimelere odaklanarak çekim yaratabileceğine inanıyor. İyi bir sohbetin yeterli olduğunu düşünüyor. Ama erkekler için bağ sadece sözlü değil, aynı zamanda fiziksel ve duygusaldır ve bu bağı yaratmanın inanılmaz derecede hafife alınan bir yolu, dokunmak. Ne rahatsız edici ne de zorlayıcı, sadece nazik, bilinçli ve anlamlı.
Erkeklerin gizlice arzuladığı en az bilinen jestlerden biri, samimiyet öncesinde yapılan hafif ve nazik bir masajdır. Basit geliyor, değil mi? İşte tam da bu yüzden etkili. Erkekler için duygusal bağ, yalnızca fiziksel çekim kadar değil, hatta daha da fazla önemlidir. Net, yumuşak bir dokunuş bin kelimeden daha fazlasını söyleyebilir. Şunu söyler: seni görüyorum, seninle ilgileniyorum, yanımda güvende ve huzurlu hissetmeni istiyorum. Masöz olmak ya da onu etkilemek değil mesele. Mesele orada olmak, anda kalmak, onun rahatlamasına izin vermek, sadece fiziksel değil, duygusal olarak da görülmüş ve arzulanmış hissetmesini sağlamak. Önemli olan dokunuşun kendisi değil, arkasındaki niyettir. Mekanik yaparsan işe yaramaz. Ama gerçekten oradaysan, empatiksen, tepkilerini fark ediyorsan bunu hisseder. Büyük Stoacı filozoflardan Marcus Aurelius şöyle der: Bir kadının nasıl olması gerektiği hakkında tartışarak zaman kaybetme. Sadece var ol. Karmaşıklaştırma. Sözlerin yerine jestlerin konuşsun. Gerçek şu ki, çoğu kadın bu kavramı anlamak için zaman ayırmaz. Bu yüzden yüzde dokuzluk dilimde yer alırlar ve duygusal yakınlıkla mücadele ederler. Ama bunu anlayan kadınlar derin ve kalıcı bağlar kurar. Erkeklerin asla unutamadığı bağlar. Günümüzde birçok kadın anlık tatmin ve yüzeysel ilişkiler ararken bu bilinçli yaklaşım nadirdir. Ama bir kez ustalaştığında erkeklerin derin düzeyde neye ihtiyaç duyduğunu gerçekten anlayan yüzde birlik dilime girersin. Ve şimdi sır no iki. Özgüvenli ve saygılı flört. Birçok kadın flörtü yanlış anlar. Ya abartırlar, ısrarcı ve umutsuz görünürler ya da hata yapmaktan korktukları için çok geri planda kalırlar. Tanıdık geliyor mu? Erkekler flört etmeyi sever. Ama sadece bu hafiflik, özgüven ve biraz da saygıyla yapıldığında. Kolayca flört edebilen bir kadın hemen dikkat çeker çünkü baskı olmadan heyecanlı bir gerilim yaratır. Flört demek aşırı şakalar ya da iltifatlarla öne çıkmak değil. Rahat, eğlenceli ve hafifçe baştan çıkarıcı bir atmosfer yaratmak demek. Bunu bir dans gibi düşün. O yönlendirir, sen takip edersin. Ama ikiniz de baskı altında hissetmezsiniz. Bunu başarmanın en iyi yolu oyuncu bir takılmadır. Örneğin bir yemeği çok sevdiğini söylerse gülümseyerek şöyle diyebilirsin: Cidden mi? Bu senin damak zevkinin zirvesi ise benim mutfağımı hiç tatmamışsın demek. Bu tür ince bir sataşma ilgiyi çeker ve arkadaşça bir gerilim yaratır. Ama en önemlisi iyi flört ona yaramak değildir. Onu etkilemeye çalıştığın an avantajını kaybedersin. Erkekler kendisiyle barışık kadınlara doğal olarak çekilirler. Ona yaramadan şaka yapabilen kadınlara. Burada stoacı felsefe tam anlamıyla devreye girer. Değerli bir kadın bir erkeği etkilemek için flört etmez. Etkileşimin tadını çıkardığı için flört eder. Duygusal olarak dengelidir ve onun tepkisine asla bağımlı değildir. Sözlerin ötesinde göz teması ve beden dili belirleyicidir. Kendinden emin bir gülümseme, hafif bir baş hareketi ya da bilinçli bir duraklama çoğu zaman baştan çıkarıcı bir iltifattan daha etkilidir. Çekim sadece sözlerle değil, varlığınla, enerjinle ve içsel güveninle oluşur. Doğru tavırla flört ettiğinde erkek bunu hemen hisseder. Kendine sor, etkilemek için mi flört ediyorsun yoksa anın tadını çıkardığın için mi? Bunu ustalıkla yaptığında dinamiklerin otomatik olarak lehine döndüğünü göreceksin. Sır No üç. Saçlarına doğru anda dokunmak neden derin bir bağ kurar? Birçok kadın bunu tamamen görmezden gelir ama erkekler bir kadının ne zaman ve nasıl saçlarına dokunacağını bilmesini sever. Doğru yapıldığında bu küçük ve önemsiz gibi görünen jest anında duygusal yakınlık yaratabilir. Yanlış yapıldığında ise rahatsız edici, yapay veya zorlayıcı gelebilir. Bu jestin neden etkili olduğunu anlamak kilit noktadır. Kafa derisi vücutta en hassas bölgelerden biridir. Güçlü duygusal tepkiler yaratan sinir uçlarıyla doludur. Hafif ve bilinçli bir saç dokunuşu, samimiyet, güven ve çekim sinyallerini sessizce ama güçlü şekilde iletir. Bu sadece fiziksel uyarım değil, söylenmemiş bir mesajdır. Seni görüyorum, buradayım, enerjinle uyum içindeyim. Pek çok kadın bu konuda hata yapar. Aceleyle ya da mekanik şekilde yapar, duygusal bağ olmadan. Saçını okşamak can sıkıntısından oynanacak bir oyun değildir, bilinçli bir andır. Dokunuşla yakınlık yaratmak demektir. Şöyle bir sahne hayal et. Onunla oturuyorsun, sohbet ediyorsunuz ve mükemmel bir anda nazikçe yüzünden bir saç tutamını geriye alıyorsun. Bu basit hareket, niyet ve özgüvenle yapıldığında bin kelimeden daha fazlasını anlatır. Ama zamanlama her şeydir. Bu, ilk buluşmada yapılacak bir şey değildir ve duygusal bir bağ kurulmadan önce asla yapılmamalıdır. Bu jest en iyi şekilde o kendini zaten rahat hissediyorsa, havada kimya ve sıcaklık varsa etkili olur.
Sana doğru hafifçe eğiliyorsa, davetkar bir gülümseme gösteriyorsa, işte o zaman doğru andır. Yapabileceğin en kötü şey, o hazır olmadan dokunuşu zorlamaktır. Bu yüzden farkındalık ve anda olma hali çok önemlidir. Stoacı bakış açısıyla bu durum, duygusal zeka ve öz denetim meselesidir. Stoacılar bize durumlara dürtüyle yaklaşmamayı ve kendimize hakim olmayı öğretir. Sadece arzulara kapılmamayı. Bu şu demektir: ona yaklaşmıyorsun çünkü istiyorsun. Ona yaklaşıyorsun çünkü zamanlama doğru. Bir dahaki sefere bir erkekle birlikteyken ve o doğru anı hissettiğinde saçından nazikçe geçecek basit bir hareketin gücünü asla küçümseme. Bu, güven ve niyetle yapıldığında o nadir ve ince işaretlerden biri olur, derin ve kalıcı bir izlenim bırakır. Sırno dört. Elin onun sırtında olmasının ince gücü. Küçük, önemsiz bir jest gibi görünebilir ama gerçekte çok şey söyler. Kalabalıkta birlikte yürürken ya da yan yana geçerken belinin altına yapılan sade ve kendinden emin bir dokunuş güçlü bir mesaj gönderir. Güvenlik, güven, yakınlık. Yine de birçok kadın bunu görmezden gelir ya da tereddüt eder çünkü yapmaları gerekip gerekmediğinden emin olamazlar. Erkeklerin kendilerini değerli hissetmek için büyük kadınsı jestlere ihtiyacı yoktur. İhtiyaçları olan bir kadının anda, bilinçli ve bağlantı kurmaya açık olduğuna dair sezgisel, ince işaretlerdir. Eğer ona sakin ve kendinden emin bir şekilde sırtına elini koyarsan, ona kelimelere gerek kalmadan kendine ve ana hakim olduğunu gösterirsin. Bu bir egemenlik ya da kontrol meselesi değildir. Kendinle barışık olduğunun göstergesidir. Fakat burada da birçok kadın hata yapar. Çok fazla tereddüt ederler ve an gerginleşir ya da bunu fazla abartılı ve yapay şekilde yaparlar. Buradaki mesele sahiplenmek ya da onay almak değildir. Mesele varlık göstermektir. Doğru yapıldığında dokunuş yumuşak ama kendinden emin olur, kısa ama anlamlı. Onun senin varlığını doğal ve rahatsız edici olmayan bir şekilde hissetmesi için yeterlidir. Hayal et, birlikte bir restoranın girişine doğru yürüyorsunuz. Kapıya varmadan hemen önce öne geçiyorsun ve kapıyı açmak için adım atarken elin hafifçe beline dokunuyor. Sadece onu nazikçe yönlendirmek için adımını bozmadan. Bu sessiz bir bağlantı anıdır. Bir kadının niyetle ve güvenle hareket ettiğini, onun yanında olduğunu bilinçaltında hissettiren bir jesttir. Stoacı bakış açısından bu, öz disiplin ve duygusal varlıkla yakından ilgilidir. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti: Bir kadının nasıl olması gerektiğini tartışarak zaman kaybetme. Stoacı bir kadın, davranışları için onay aramaz. O sadece güç, farkındalık ve dingin öz denetim yayar. Elini sırtına koyduğunda bir tepki almak için değil, sadece içinde bulunduğun hali yansıttığın için yaparsın. Sen bir varlıksın, bir güven sembolüsün ve bu doğal olarak çekicidir. Günümüzde birçok kadın ya çok çekingen ya da çok baskınken bu sade hareketle gösterilen güç ve yumuşaklık dengesi seni hemen öne çıkarır. Bu, özgüven ile hassasiyet arasındaki mükemmel dengeyi anladığını gösterir. Sır no beş. Küçük şeylerde onun destekçisi olmak. Ona destek olmak, onu kurtarmak ya da özel bakıcısı olmak demek değildir. Günümüz erkekleri bağımsız, güçlüdür ve zorlukları kendi başlarına aşabilecek kapasiteye sahiptirler. Ama işte sır burada yatıyor. Yine de yanlarında kendilerini değerli hissettiren bir kadını ararlar. Dramatik ya da abartılı şekilde değil, küçük ama sürekli eylemlerle duygusal ve fiziksel destek gösteren biri. Birçok kadın desteğin sadece kriz anlarında yanında olmak olduğunu sanır, stresliyken ya da savunulması gerektiğinde. Oysa gerçekte güven ve çekim günlük küçük ayrıntılarda inşa edilir. Biri ona kaba davrandığında nasıl tepki veriyorsun? Abartmadan onu duyduğunu gösteriyor musun? Zor anlarda onu sessiz ama sarsılmaz bir varlıkla destekliyor musun? Erkekler bu sadakat işaretlerini fark eder ve buna değer verirler. Baskı altında sakin kalan, onurlu davranan, orada olan ama kontrolcü olmayan bir kadın, bir erkeğin gerçekten görülmüş ve takdir edilmiş hissettiği kadındır. Belirsizlikle dolu bir dünyada bu tür bir istikrar nadirdir ve inanılmaz derecede çekicidir. Ama net olalım, destek olmak demek, kontrolü eline almak ya da onu zayıf hale getirmek değildir. Bu, önemli anlarda güvenebileceği biri olmak demektir. Paniklemeyen, abartmayan ama gerektiğinde de geri adım atmayan bir kadın. Ve burada tekrar Stoacı felsefe devreye girer. Epiktetos şöyle der: başına ne geldiği önemli değil, önemli olan buna nasıl tepki verdiğindir. Stoacı kadın duygusal olarak stabildir. Tepkilerini dürtü ya da güvensizlikle değil, gözlem, değerlendirme ve sakin bir netlikle verir. Bu yüzden erkek onun yanında kendini güvende hisseder. Bu sakin ve sağlam enerjiyi yansıttığında aşırı tepki veren ya da hiç tepki vermeyen yüzde dokuzluk kadın grubundan hemen ayrılırsın. Güçten sadece söz etmeyen, gücü yansıtan tek kadın olursun.
Bu teknik ince ama son derece etkilidir. Yine de kadınların çoğu bunu tamamen görmezden gelir. Doğru uygulandığında onun hafızasında bir iltifattan çok daha uzun kalan bir duygusal bağ kurar. Gerçekte bu nasıl görünür? Hayal et, rahat bir sohbet içindesiniz. Gülümsersin ve şöyle dersin: Biliyor musun, dün gece çok garip bir rüya gördüm ve sen o rüyadaydın. Sonra, işte kilit nokta bu. Duraksarsın. Açıklamak için acele etmezsin. Merakının doğal olarak ortaya çıkmasına izin verirsin. on vakadan dokuzunda şu cevabı alırsın. Cidden mi? Ne gördün rüyanda? Asıl önemli olan şu: karmaşık ya da aşırı romantik bir duruma gerek yok. Her şeyi basit, rahat ve biraz da oyunlu tut. Örneğin, her şeyi hatırlamıyorum ama bir kafede oturuyorduk ve derin bir şey hakkında konuşuyorduk. Her şey çok doğal geliyordu. Bu yaklaşımın ne etkiler yarattığına dikkat et. İnce bir mesaj gönderir. Seninle birlikteyken kendimi rahat hissediyorum. Ona bilinçaltında bir yeri olduğunu gösterir. Aranızda sessiz ama güçlü bir bağ oluşturur. Erkekler birçok kadının düşündüğünden daha sezgiseldir. Onlar senin onlara plansızca, tamamen bilinçaltından gelen bir şekilde düşündüğün fikrine kapılmaktan hoşlanırlar. Bir rüya, bilinçli bir şekilde kontrol edemediğin bir şey, güçlü bir psikolojik etkiye sahiptir. Ezberlenmiş bir iltifattan farklı olarak bu ifade samimi ve doğal gelir. Onun doğal ilgisini uyandırır. Neden benim hakkımda rüya gördü diye merak eder. Bu ne anlama gelir? Büyü söylemediğin şeydedir. Hayal gücüne yer bırakırsın ve bu doğrudan bir iltifatla elde edilemeyecek duygusal bir etki yaratır. Bu ince psikolojik bir bağdır. Ona özel biri olduğunu hissettirirsin, büyük bir çaba göstermeden. Bu yaklaşım erkek psikolojisinde derinlere işlemiş bir şeyi kullanır. Gizem ve duygusal bağın gücü. Erkekler özel hissetmek ister ama bunu klişe veya açık şekilde değil. Ona sadece rüyanda olduğunu söylediğinde anlam ve duygu yüklersin, hiçbir beklenti yaratmadan. Peki neden bu kadar etkili? Çünkü beklenmediktir. Çoğu kadın bunu söylemeyi aklına bile getirmez. Gerçekçi gelir. Çünkü rüyaları planlayamazsın. Merak uyandırır. Ve işte burada tekrar stoacı bilgelikle bağlantı kuruyoruz. Stoacı bir kadın asla ilgi dilenmez. Bunun yerine doğal merakın onun için çalışmasına izin verir. Şunu bilir: gerçek çekim peşinden koşmakla değil, karşı konulamaz bir varlıkla ilgilidir. Anahtar inceliktedir. Abartma, zorlamaya çalışma.
Doğru anı bekle. Eğer bunu doğru yaparsan, onun sana daha çok yaklaştığını, göz teması kurduğunda daha uzun süre baktığını ve sana farklı bir gözle bakmaya başladığını göreceksin. Gizem numarası yedi. Bakımlı bir kişisel stilin ilkel gücü. Görünüş sadece zevk meselesi değildir. Bu bir psikolojik tetikleyicidir. Bilim bunu doğruluyor. Bakımlı bir stil, bilinçaltında güç, olgunluk ve özgüven sinyalleri gönderir. Bunlar erkek psikolojisine tarih öncesinden beri yerleşmiş çekim sinyalleridir. Tarih boyunca kadınlar liderlerin karşısına onurlu ve zarif bir şekilde çıkmışlardır. Bilgelik göstergesi olarak. Dişilik görsel olarak sergilenirdi. Ama burada fark şudur. Güzel görünmekten çok disiplin yaymaktır önemli olan. Bakımsız bir dış görünüş, özensizlik sinyali verir. Bakımlı bir stil ise şunu söyler: Kendime saygı duyuyorum ve varlığıma saygı bekliyorum. Bu, Stoacı felsefeyle mükemmel şekilde örtüşür. Marcus Aurelius şöyle der: Ruhun düşüncelerinin rengini alır. Dış görünüşün iç disiplininin yansımasıdır. Bakımlı bir stil tesadüf değildir. Huzurun bir ifadesi, sabrın bir kanıtı ve öz denetiminin bir işaretidir. Sadece güzel görünmezsin. Varlığının her yönünden sorumluluk aldığını gösterirsin. Birçok kadının neredeyse hiç çaba göstermediği bir dünyada bu seni açıkça öne çıkarır ve güçlü bir etki yaratır. Bakımlı bir stil sadece yüzünü çerçevelemez, enerjini artırır, mimiklerini vurgular. Böylece erkeklerin karşı konulamaz bulduğu güçlü bir psikolojik zıtlık oluşur. Doğallıkla dengelenmiş zarafet. Bu, çekici olmak için karmaşık bir stile sahip olman gerektiği anlamına mı gelir? Kesinlikle hayır. Ancak dış görünüşüne özen gösteriyorsan elinde güçlü bir araç var ve bunu kullanmalısın. Kendi stilini bulduysan onu korumak ve sürdürmek başkalarının, özellikle erkeklerin, seni algılama biçimini kökten değiştirebilir. Bu yedi sırrı güven ve doğallıkla uygularsan, kadınların çoğunun tamamen gözden kaçırdığı yedi güçlü anahtara sahip olursun. Her biri derin psikolojik mekanizmaları harekete geçirir, güven, merak ve kalıcı çekim yaratır, büyük bir çaba olmadan. En önemli kural, hiçbir şeyi zorlamamalısın. Gerçek çekim, varlıktan, özgüvenden ve farkındalıktan gelir. Eğer tüm bunları mekanik bir şekilde yaparsan, yapmacık görünür. Bunun yerine bu ilkelerin senin doğal bir parçan olmasına izin ver.
Doğal anları kullan. Onu yönlendirmek için hafifçe dokunduğun an, saçına oyunlu bir dokunuş için doğru zaman, bir rüyayı gelişigüzel anlatmak için uygun an. Ne kadar doğal görünürse etkisi o kadar derin olur. Ve gerçekten olağanüstü olan ne mi? Bu sırlar seni sadece erkekler için çekici yapmaz. Seni daha iyi bir kadın yapar. Özgüven, varlık ve özdenetim geliştirdiğinde hayatın her alanında öne çıkarsın. Ve işte tam da burada Stoacı felsefe senin en büyük avantajına dönüşür.